Hocam hemen kolesterol ile ilgili kürümüzü hazırlayalım.
Evet. Kolesterolün düşürülmesinde de yardımcıdır bu. Evet, yeşil mercimek çorbası.
Bir su bardağı yeşil mercimeğimiz var. Hocam bunu daha önceden haşladık. 15 dakika haşlıyoruz.
Hı.
Hanımlar hocam bunu yaparken evet.
Çorbasını yapacaklar bunun. Yani ben evde çok kolay yaparım onu. Yani yeşil mercimeği atarım şeyin içine. Önce bir soğuk suda yıkarım. Tencerede kaynatırım onu. Şu bebek şeyleri var ya, el mikserleri, hani mama yaparken onlar.
Evet, evet.
Daldırırım içine. Bir çırparsınız işte size oldu çorba. Bir tatlı kaşığı zeytinyağı koyarım içine. Bak yavan da tüketmeyin. Bir tatlı kaşığı zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Gene de kolesterolünüzü düşürür.
Akşamdan suya koymak hocam vitamin değerlerini götürür mü?
Islatmanıza gerek yok efendim. Niye ıslatıyorsunuz ki? Islatmayın. Hani kuru fasulyeyi falan ıslatıyor hanımlar da anlıyorum. Bunu şimdi yalnız burada en önemli olan şey kolesterolden daha tehlikeli olan. Kolesterol tehlikeli değil. Hiperkolesterolünüz varsa doktora gidin, onun tedavisine geçecektir. Ancak şunu söylüyorum, kolesterol yani ondan çok tehlikelisi. Esas trigliseritten korkun. Trigliserit, işte o tehlikeli. Kalp krizi geçirme riskini artırıyor. Nasıl düşüreceksiniz? Bir mucize, kırmızı turp.
Nasıl hocam?
Bak sabah kahvaltısında tükettiğiniz o ceviz büyüklüğündeki turplardan bahsetmiyorum. İri turplar. Hanımefendiler bilir çarşı pazarda. Hele efendim, yo, kabuğu kırmızı, içi beyaz.
İçi kırmızı olanlar değil mi hocam? İçi kırmızı olanlar. Evet.
Rendeleyeceksiniz salatalarınızda. Lütfen bol kırmızı turpu rendeleyip tüketin. Ay sonunda da gidin trigliseritin nasıl düştüğünü hayretle göreceksiniz.
Ne güzel hocam.
Böyle bir şey. Ve kolesterolü de düşürür. Bak kırmızı turp ikincisinde söylemiş oluyorum.
Hocam 15 dakika haşladık. Doğradığımız soğanların içine bunu ilave ediyoruz. Bir su bardağı mercimeğimizi.
Evet. Ben soğan filan koymuyorum.
Öyle mi?
Bu şimdi yemek yapıyor biraz <laughs> Kübra. Ama güzel. Yani örnek veriyoruz. Soğan konursa bozulur mu? Hayır, bozulmaz. Mesela sarımsak olsun, soğan olsun. Bunlar nedir? Hep kolesterolü bir miktar düşürme özelliği vardır. Ama hiçbir zaman yeşil mercimek kadar güçlü olamazlar.
Peki nanenin burada yerine hocam? Üstüne mesela nane serpsek.
Nanede de bir miktar kolesterol düşürücü özellik var. Özellikle şeydir, Taze nane olursa, onu da çiğ tüketirseniz tabii ki. Mesela maydanoz limon diyorum ya ben, şu karaciğer yağlanmasında maydanoz limon kürünü uygulayıp da karaciğer yağlanmasından kurtulan yüz binlerce insan var.
Evet, evet.
Yani o işte yağı erittiğine göre demek ki kolesterolü de düşürüyor. Trigliseriti de düşürüyor. Üçüncü bir kür olarak da onu söyleyeyim. Yeşil mercimek kolesterolü düşürür, trigliseridi çok fazla düşürmez ama hem kolesterol hem trigliseriti düşürmek istiyorsanız da kırmızı turp.
Hocam bunu 15 dakika haşlıyoruz. Ardından soğan ekliyoruz. Siz dediniz ki ben soğan eklemiyorum. Soğanla beraber şart değil ama eklenirse de sakıncası yok dediniz.
Yani eklenmesi şart değil. Tabii ama soğan da kolesterol düşürücü özelliğe sahiptir.
Onun da bir miktar, evet.
Damak tadını artırmak için. Doğru.
Sonra 1 litre suyla kaynatıyoruz hocam. Diğer tabirle 5 su bardağı suyla.
Evet.
Bunu haftada 3 defa içiyoruz aç karnına.
3 gün. 3 defa, 4 defa uygularsanız kolesterolünüz düşer.
Yalnız bununla beraber bir şey daha var hocam. Soğuk pres üzüm çekirdeği yağı.
Evet. Evet.
Bunu nasıl uyguluyoruz?
Üzüm çekirdeği yağı, soğuk pres. Aman Allah'ım. Müthiş kolesterol düşürür tabii. Çörek otu yağı. Ama üzüm çekirdeği yağıyla kimse yarışamaz kolesterol düşürür. Bir tatlı kaşığı alacaksınız günde. Nasıl indiriyor aşağı?
Üzüm çekirdeği yağı değil mi hocam?
Evet, üzüm, evet, üzüm çekirdeği yağı ama soğuk pres.
Bir ay boyunca devam ediyoruz.
Kavrulmamış olacak. Evet.